Bugün sizlerle kuşbaşı etiyle etli, sebzeli fırın yemeği yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Özlem. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün annemin mutfağından çekim yapıyorum. Bugün sizlerle etli, sebzeli fırın yemeği yapacağız. Bunun için malzemelerimiz yedi yüz gram küçük küçük doğranmış kuşbaşı etimiz var. Ben kuşbaşı etlerini biraz daha küçülttüm o şekilde. beş adet orta boy patlıcanım vardı. Onları alacalı bir şekilde soydum. Suda beklettim. Acılığının ve karalığının gitmesi için suda beklettim. Böyle küp küp doğradım onları. Bir çay bardağı zeytinyağı kullanacağız. bir adet domates e, kullanacağım. bir adet büyük boy patates, iki adet orta boy soğan, beş diş sarımsak, dört adet yeşil e, biberim var. üç adet havuç kullanacağım. Soğanımı biraz iri iri olacak şekilde doğradım. Patateslerimi küp küp, domateslerimi küp küp doğradım. E, havuçlarımı halka halka doğradım. Biberlerimi de aynı şekilde halka halka doğradım. Hazırladım. Sarımsaklarımı da küçük küçük doğradım. Yemeğimiz için bir sos hazırlayacağım. Bunun için malzemelerimiz iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı sıcak su koyacağım. Kimyon, karabiber, pul biber ve toz biber, bir çay bardağı da zeytinyağı kullanacağım. Domates salçalarımı karıştırmak için şöyle e, bir kase aldım. Büyükçe bir kase. Öncelikle sıcak suyumla salçalarımı güzelce estiriyorum. Bunları karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Arkadaşlar videomu beğenip bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini, zilini açarsanız da yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Bir çay kaşığı toz biberimden ilave ediyorum. Pul biberimden de şöyle iki çay kaşığı ilave ettim. Kimyonumdan çok az ilave ediyorum. Çok fazla kullanmak istemiyorum kimyonu. Karabiberimden de yine çok az ilave ediyorum. Baharatları, salça miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay bardağı olan zeytinyağımı da kullandım. Güzelce karıştırıyorum sosumu. Sosumun içerisine bu arada bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Yine tuz miktarını da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sosumu güzelce bir karıştırıyorum. Tüm malzemelerimin homojen bir hale gelmesi için güzelce karıştırıyorum. Büyük fırın tepsimin içerisine patlıcanlarımı alıyorum. Şöyle.
Diğer doğramış olduğum sebzelerimi de fırın tepsimin içerisine aldım. Şöyle. Etim fazla gelirse hepsini kullanmayacağım. Şöyle beş yüz gram kadarını kullanabilirim. Etimizi de ilave ettik. beş yüz gram kadarını kullanacağım. Çünkü fazla gelecekti tepsime. O yüzden beş yüz gram kadarını kullanıyorum. Sosumu şöyle ilave ediyorum. Sosumun içerisine bir su bardağı su koymuştum. Ekstradan yarım su bardağı daha su ilave ettim. Çünkü sebzelerime ancak yeterli olacak. Güzelce bir karıştırıyoruz. Sebzelerimle sosumu güzelce şöyle bir harmanlıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırınımıza göndereceğiz. Ama öncelikle üzerine yağlı kağıdımızı ıslatıp üzerine kapatacağız yağlı kağıdımızla. O şekilde daha güzel pişiyor. Daha sonra üzerini kızartmak için beş on dakika daha yağlı kağıdımızı üzerinden aldıktan sonra fırınımızda on dakikada üzerini kızartacağız yemeğimizi. Yemeğimiz bir saat veya bir buçuk saat civarı pişireceğiz. Fırınlarınız farklılık gösterebilir. Ee, bazı fırınlar daha çabuk pişiriyor. Bir saatte pişirebilir. Bazıları biraz daha geç pişiriyor. Bir buçuk saat sürebilir arkadaşlar. Lütfen kontrollü olun. Yemeğimiz bir saatte pişti. Lokum gibi pişti yemeğimiz. Çok harika, çok lezzetli oldu. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.